Murathan Mungan'ın bir şiiri var. Yalnız Bir Opera diye. O şiirde bir bölüm var. Gerçekten de fotoğraf istersen kullanırsın. Şiir şöyle, benim seçtiğim mısra şöyle. Bu aslında bir aşk şiiri, bir terk edilme şiiri ama o bölüm biraz Filistin'i anlatıyor. Geçmişte Anadolu'daki bazı yerleri anlatıyordu vesaire. 92'de yazılmış bir şiir. Şimdi biz neyiz biliyor musun? Yıkıntılar arasında yakınlarını arayan öksüz savaş çocukları gibiyiz. Umut ve korkunun hiçbir anlam taşımadığı bir dünyada bir şey bulduğunda neyi, ne yapacağını bilmeyen çocuklar gibi. Benim paylaştığım fotoğrafta da bir Filistinli çocuk enkazın ortasında durmuş, bir tane leğen bulmuş bir yerden, kafasının üstüne böyle geçirmiş ve yüzünde öyle bir ifade var ki gerçekten hani umut, korku, bütün duyguları görüyorsun. Savaş bitmiş, bu umut demek ama 2 yıldır cehennemi yaşamış, onun getirdiği bir korku var, yüzüne yansıyor ve bulduğu bir şeyi, ki o plastik leğeni muhtemelen enkazda bulmuştur, ne yapacağını da bilmiyor. Öyle bakıyor. Düşünsene bak, 1992'de Anadolu'da yazılmış bir şiir, 2025 yılında Gazze'de yıkık bir kentin ortasında bir çocukta vücut buluyor. Bir fotoğrafta vücut buluyor. İşte Orta Doğu halkları sürekli böyle bedel ödüyor. Yani bir o Mısır'daki liderlerin verdiği fotoğraflara bak. O Trump'ın liderlerle tek tek fotoğraf çektirirken yaptığı şeylere bak. Dilimin ucuna bir kelime geldi de söylemiyorum. O yani hayvana hakaret olur diye. Bir de bu fotoğrafa bak. Trump için orası 90 milyar dolarlık inşaat sektörünün gelir kazanacağı bir yerden ibaret. Ne diyor Birleşik Arap Emirlikleri'nin şeyine, yetkilisine? Bunlarda çok keş var diyor. Adam her şeye keş bakıyor, yani nakitle bakıyor. Umrunda mı o şu anda enkazların arasında yakınlarını arayanlar, o çocuklar? Yazımda da onu sordum. Çocukluk insanın ana vatanıdır diyor Doğan Cüceloğlu. Bu çocuklar çocukluklarını yaşayamadılar ki. Bunların ana vatanı neresidir şimdi? Nerede bu çocuğun arkadaşlarıyla birlikte işte taş koyup kale yapıp koşturduğu, futbol oynadığı o sokaklar artık yok. Trump orada Trump Tower'lar, oteller falan zinciri kurup orayı Riviera yapma falan peşinde. Kim soracak 67 bin insanın hesabını? Orada ölüp giden 14 bin çocuk. Kim soracak onların hesabını? Biz ne yapıyoruz? Sıradan bir imza değil diyoruz. Geride 67 bin can var. Ve Nazım Hikmet'in de dediği gibi büyümüyor ölü çocuklar.